Vade farkı caiz midir? Vade paranın ödeneceği gün demektir. Vade farkı ise paranın ödeneceği güne göre limit yani miktar değiştirmesi demektir. Vade farkının caiz olanı olduğu gibi haram olanı da vardır. Caiz olanı şudur ki bir insan der ki ben bir ton kömürü 1000 liraya satıyorum. Bunu 3 takside 1250 liraya satıyorum der. Alıcı ve satıcı arasında bu şekilde bir anlaşma belirlenir ve buna göre alım satım gerçekleştirilir. Bu caiz olan bir alışveriş akdidir. Haram olanı ise şudur ki bir ton kömürü peşin 1000 liraya, taksitle 1250 liraya satıyorum dedikten sonra araya bir ise ve ama eklenir. Şöyle ki 1000 liraya taksitle 1250 liraya satıyorum ama eğer parayı vaktinde getirmez isen parayı geciktirdiğin gün kadar üzerine şu kadar eklerim der ve bu şekilde yapılan vade farkıyla alışveriş caiz olmayan bir alışveriş akdidir ve haramdır kardeşler.